Tamam mı? Hazır mısınız?
Ee, hoş geldiniz.
Dün gece Trabzon'da son derece tehlikeli ve vahim bir gelişme yaşandı. Çok sayıda A K P yandaşı, isimlerini ve kim olduklarını bildiğimiz bir suç çetesi C H P üyelerine ve araçlarına saldırdılar. Doğrudan öldürme kastı ile ve alçakça kumpas kurarak yapılan bu saldırı büyük bir şans eseri ve partililerimizin serin kanlılığı ile şimdilik atlatılmış gözüküyor. Bu ve benzeri saldırıların yapılacağı zaman zaman tarafımıza çeşitli kaynaklardan ulaştırılmıştı. Bu tür kumpas ve alçakça saldırıların bundan böyle de olabileceğin endişesini taşımaktayız. Şehrin yaklaşan yedi Haziran seçimlerine hazırlandığı bu günlerde tüm demokratik hukuk devletlerinde olduğu gibi bir şölen havasında sandığa gitmesi için C H P örgütü olarak büyük bir dikkat ve özen içerisindeyiz.
Ha?
Tabii ki bu adam öldürmeye tam teşebbüs suçu. Yani çete bir örgütlü, biliyorsunuz, birden çok kimsenin doğrudan cana kastederek öldürme kastıyla bir e, yapı içerisinde olması onların bir örgüt olduklarını ortaya koyuyor. Yani birlikte hareket ediyorlar. Birçok kişi aynı yasanın suç saydığı adam öldürme suçuna yönelik eylemi beraber yapıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi minibüsüne saldırılıyor. Aracın lastikleri kesiliyor. Aracın e, üzerine araç sürülüyor. Aracın devrilmesi sağlanmaya çalışılıyor. Geceleyin kanunun en ağır şekilde cezalandırdığı suç tipi bu. Tam bir anayasal düzen ihlal suçu. Bu tam bir örgütlü suç. Türk Ceza Kanunu'nda tanımlanmış olan örgütlü suç modeli içerisinde öldürme kastıyla suç örgütü kurulmuş. Doğal olarak bu bir kamu suçu. Bu bir katalog suç. Buna ilişkin Trabzon Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bu saate kadar gereğini yaptığını umut ediyoruz. Ve bunu ivedilikle yapmasını da bekliyoruz.
Sizin bir girişiminiz olacak mı yapmasa?
Ya bir, bu bir kamu davası. Kamu davası açması gerekenlerin açmaları yönünde zaten yeterli bilgi olmuş. Makul şüphe diyorlardı arkadaşlar. Ne makul şüphesi? Öldürmeye tam teşebbüs var. Makul şüphe mi kaldı? Bu saatten sonra daha neyi bekliyor? Bu saate kadar tutuklanmış, gözaltına alınmış ve yargılanma sürecine girmiş olmaları gerekirdi. Bu basın toplantısına gerek mi var?
Biraz açar mısınız? Kamuoyu tam bilmiyor. Yani öldürmeye tam teşebbüs derken olayın oluş şeklini e, anlatır
Olayın oluş şekliyle, detaylarıyla ilgili biraz bilgi verebilir misiniz?
Bakın, bakın bunu orada birebir yaşayan arkadaşlarımızdan dinleyelim isterseniz.
mısınız daha doğrusu?
Şimdi dün akşam saat yirmi sıfır bir otuzda arkadaşlarımız Cumhuriyet Halk Partisi adına bayraklama yapıyorlardı. Bayraklama yapıldıktan sonra E, parti aracımızı süren arkadaşımız genç arkadaşlarımızı evlerine bırakıyordu. Bu süre içerisinde iki araç ki plakaları bizde e, belli, emniyet tarafından da tespit edildi. Bu iki araç e, arkadaşlarımızı takibe aldılar. E, havaalanının altından tam dönüş sırasında e, aracımıza çok büyük miktarda taş atıldı ve yandan iki araçtan devamlı kapısı açılarak bir kişi tarafından aracımıza seri şekilde taşlar atıldı. E, kaldırım taşlarıydı bunlar. E, daha sonra bu kovala, kovalama yaklaşık bir saat, bir buçuk saat sürdü. Arkadaşlarımız bu süre içerisinde emniyete bilgi verdi. Emniyet, e, emniyetteki arkadaşlarımız da bu araçları takip ettiler. E, aracımızı taciz eden araçlardan bir tanesi B M W'ydi. Ona rağmen bir minibüs yüz yetmiş kilometre süratle kaçmak zorunda kaldı. En son arkadaşlarımız Taksim Karakolu'na e, sığınmak zorunda kaldı. Arkadaşlarımız o süre içerisinde sığındıklarında e, ben dört civarında arkadaşlarımızdan bilgi alınca olaya müdahale olmak için geldiğimde e, aracımızın e, lastiği Taksim Karakolu'nun önünde kesildi arkadaşlar. Karakolun önünde kesildi ve karakolda bulunan arkadaşlarımıza oradaki A K P'nin sözde genç kolları diye söylüyorlar, militanları arkadaşlarımızı linç etme girişiminde bulundular. Taksim Karakolu'ndaki e, polis arkadaşlarımızın sayesinde arkadaşlarımız darp edilmekten e, kurtarıldı. Daha sonraki süreçte biraz önce il başkanımızın da açıkladığı gibi arkadaşlarımız kendilerinden davacı oldular. Bu araçları tespit ettik, isimleri tespit ettik. Dört tane e, A K P'li arkadaşımızın e, ifadesi alındı. Şu ana kadar da elimize bu anlamla ilgili bir işlem ulaşmadı.
Teşekkür ederim.
Var mı başka bir şey? Tamam.
Benim yok.